Merhabalar sevgili oyunkayıt nokta com takipçileri, ben Deniz Okuyucu Erdoğan ve bugün sizlerle birlikte Echo of Soul isimli M M O R P G oyununun tanıtımını yapacağız. Arkadaşlar oyunumuz tamamıyla Türkçe piyasaya sunulmuş durumda Tam Game'in desteğiyle birlikte. Arkadaşlar şöyle bir notlarıma baktığımda otuz bir Mayıs'ta açık beta'ya çıkacak oyunumuz ve şu anda kapalı beta'da. Sağ olsun Tam Game yetkilileri bizlere böyle bir ayrıcalık tanıdı. Ayrıca bir de karakter verdiler bize. ellinci seviye bir karakter. Buradan onlara çok teşekkür ediyoruz. Şimdi ben ilk böyle karakter yaratma ekranına geldim. Şimdi karakter oluştur diyelim. Gördüğünüz gibi burada karakterlerimiz sıralanmış durumda. Burada mesleklerimiz var. Savaşçı, bıçak ustası, gardiyan, büyücü, okçu ve kara büyücü olarak mesleklerimiz var. Gördüğünüz üzere tamamıyla Türkçe oyunumuz. Şöyle hemen geriye dönelim. Oyun kayıt olarak oyunumuza bir bakalım. Nasılmış hep birlikte görelim. Merhabalar arkadaşlar, tekrardan Echo of Soul'un dünyasına hoş geldiniz. Şu anda benim karakterimi görüyorsunuz. Bayağı yakışıklı bir karakterim var. Efendim şimdi gördüğünüz üzere aşağıda bizim yeteneklerimiz var. bir, iki, üç olarak sınıflandırılmış. Şimdi şöyle bir karakterimize bakalım. Bakın burada karakter deyip P'ye basabiliyoruz. Hemen böyle kısa tuşlarımız var. I ile sırt çantamızı açabiliyoruz. Ondan sonra V tuşuyla ruh çantamızı. Ondan sonra yeteneklerimizi, biraz yetenek verelim. Tabi varsa eğer özellik seç diyelim. Evet, seçeceğim. Gördüğünüz üzere farklı yeteneklerim oldu şu anda.
Yetersiz öfke.
Yetersiz öfke. Bu arada dublajlara dikkat çekerim. Bayağı güzel dublaj. Ondan sonra bakalım nasıl açılıyordu burada. Demek ki bunları açamayacağız şu anlık. He. Evet, F bir ile başka bir yeteneğim var. Yuvarlanma diye bir efeğim var. Ha, bu evet, yuvarlanıyoruz. Şimdi evcil hayvanı C T R L T ile çağırıyormuşuz. Binek C T R L V ile, yetenek K ile. Şimdi bir de bize hediye vermişler. Onu yapacağım. Rüzgar kılıcı yeteneğini öğrenmişim. Durum tedavisi yeteneğini öğrenmişim. Şu anda bize gösteriyor. F tuşuyla şuradan maillerimize bakalım. Oha. Bayağı <laughs> hediye almışım ben. Teşekkür ediyorum. Şuradan bunu alalım. Evcil hayvanınıza isim veriniz. Aha, evcil hayvanım oluyor. Dur bakalım. Çingöz yapayım bunu. Şimdi Türkçe karakter de varmış. Çok iyi. Uygun olmayan at dedi. He, o zaman Cingoz yapalım.
Bir evcil hayvanın.
Bir evcil hayvanım oldu. Evcil hayvanımı C T R L T ile çağırıyormuşum. Şu anda geldi mi yanına? Evet geldi. Allah, Cingöz. <laughs> Tipe bak. Cingözüm. Evet, gördüğünüz üzere. Ya çok tatlı oyun ya. Ondan sonra şöyle bir Levia'nın hediye kutusu. Bize yine bir sürü hediye vermişler. Hepsini açalım bakalım.
Evet, şimdi şunları açalım, devam edelim. Bir sürü şey çıktı. Mesela bir tanesine bakalım. Cesur Alevli Ruh. Tüketilebilir eşyaymış. İşte burada özelliklerini söylüyor. Atak yüzde yirmi artar. Dur şunları koyalım o zaman. Heh, tamam, bunları bir sıralayalım. Hepsinin bir, bir türlü özelliği var. Bu C neymiş? on dakika boyunca konsiye dükkan yöneticisi çağırabilirsiniz. Çok iyi. Bir binek kaydetmek istiyorsunuz. Evet, evet. Bunun için de lisansa sahip olmam gerekiyormuş. Şimdi Edun'un kutsaması diye bir şey var burada. Buna da tıklayalım. Sonra burada etsiz hamburger var. Tokluğu arttırıyormuş. Ondan sonra enerjiyi arttırıyormuş. Gördüğünüz üzere yeniden dolma süresi bir saniye boyunca oluyormuş. Şunları şöyle koyalım. Ha, bunu koyamıyoruz. Bu evcil hayvanımız oluyor galiba. Evet. Ondan sonra şimdi tekrar böyle bir kutumuza gidelim. Belki burada lisans kağıdı koymuşlardır. Şöyle bir eşyalarımızı alalım biz komple. Evet canlar, şu anda hediyelerimizi açtık. Ve gördüğünüz üzere hediyelerimizde translation var. Ondan sonra premium buff servisi var. Haydi bakalım bir premium'a geçelim. Evet, yedi günlük premium buff servisi aldık. Gördüğünüz üzere çok teşekkür ediyorum buradan bu verdikleri hediyeler için. Şimdi topluluğa girelim. Burada parti olayını anlatıyor bizlere. Yani kısacası buradan her şeye kolaylıkla ulaşabiliyoruz. Bakın karakterler burada kısa yolu bize öğretiyor. Evet, şu anda gördüğünüz üzere yeteneklerim var burada. Sosyal eylem diyor. Sosyal eylem. Aa, bakın burada sosyal eylemler var. Durun hemen onu göstereyim. Oh, sinirlendik. Ondan sonra özür diledik. Alkışladık.
Selam.
Aa, selam. Selam dedi gördüğünüz üzere. Burada da mesleki hareketlerimiz varmış. Gördüğünüz üzere. Translation var. Ha, bu translation, dur bakayım. Bir tane kullandım mesela. Pişirme diyor. Evet, buradan bir şeyler pişirebiliyormuşuz. Gördüğünüz üzere. He, bunun için eşya lazımmış. Tamam. Buradan çıkalım. Başka bir şey yapabilecek miyiz? Mesleki yeteneğimiz varmış. Hep demin bunu gördük. Topluluğumuz var, loncamız var, raider'ımız var. Arkadaşlarımıza O tuşuyla ulaşabiliyormuşuz. Bakın böyle. Sonra loncamıza G tuşuyla, yani bildiğiniz klan bu lonca. Bilmeyenler için söyleyeyim. Burada P V P eşleştirmesi varmış. Ondan sonra hasar sayıcımız var burada. Evet, burada hasar sayıcımız var. Şu şurada kalsın bir abi. Bunu bir alalım. Ondan sonra bir menüyü bakalım böyle ya her yere. Görevlerimiz var. L tuşuna basınca bütün görevler açılıyormuş şöyle. Kısa yolları burada göstermesi çok iyi ya. Evet. Başarımlarımız var. Bu başarımlarda arkadaşlar, evet, bir sürü başarımım varmış benim.
Gördüğünüz üzere yüz görev tamamlanınca elli başarım kazanıyoruz. Burada da başarımlarımızı nasıl yapılacağını anlatıyor bizlere. Şimdi bunları kapatalım, bir biz olaya geçelim. Şu anda Ignea şehrindeyiz. M tuşuyla haritamıza bakalım. Ignea şehri küçükmüş. Gördüğünüz üzere. Buradan asıl olayın olduğu yere doğru gidelim isterseniz arkadaşlar. Bir şöyle canavarlarla, böceklerle falan bir kapışalım ya, değil mi? M M O R P G oyununun zevki böyle çıkar. Şimdi şehirden dışarı çıktık. Evet, gördüğünüz üzere burada vahşi hayvanlar var ve bizlere çok kötü bakıyorlar arkadaşlar. Kara Kurt isimli bir gördüğünüz üzere rakibimiz çıktı şimdiden. Şimdi hemen ona saldıralım. on sekizinci seviyeymiş kurt. Şöyle gördüğünüz üzere saldırabiliyoruz. Hoba! Şöyle yeteneklerimi kullanıyorum. Aşağıda gördüğünüz üzere ikiye bastım. Böyle bir yeteneğim var. Ondan sonra üçe bastık. Evet. Yaşam puanı kara kurtun yazıyor. Aldık. F tuşuyla gördüğünüz üzere yirmi gümüş çıkmış. Böyle toplayabiliyoruz arkadaşlar. Yani öldürdüğünüz bir yaratıktan F tuşuyla içindekileri toplayabiliyoruz. Şimdi leopar öldüreceğiz birlikte. Hoppa, yirmi sekiz vuruyorum şu anda. Yalnız canım bayağı azaldı. Kaçalım. F dört ile şöyle bir şeyler... Dur dur. Benim potum olacaktı. dokuzda potum varmış. Bir tane pot kullanayım. Yalnız hemen... Abo, hepsi geldi. Hepsi geldi. Biraz can puanım yenilenmesi lazım. Heh, kahramanca bir tanesi bana yardım etti şimdi, Mary isimli. Bayağı güçlülermiş ya. Öyle demek ki saldırmamak lazımmış. Antrenman bandajı varmış. Dur bakalım şunları alalım. Sonra translation'ımız var. Pot. Potu acaba nereden alacağız? Ha, dükkandan satın alıyoruz. Dükkanlara da bakmamız gerek. Daha oralara gelmedik. Kara kurt. otuz vurdum. Bence bunu alırız. Haydi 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 haydi. Aldık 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 aldık. Şöyle biraz kaçalım. Cingöz yavrum sen de bir şey yapsana. Öyle bakıyorsun bize. Aldık. Kara kurtu öldürdük gördüğünüz üzere. Yeteneklerimizi koyduk. Aslında daha da yeteneğimiz vardı. Onlara da bir bakalım. Şuradan karakter diyelim. Yeteneğimize bakalım hemen burada. Bıçak yarması bu var zaten. Şuradan bunları koyalım. Buradaki yeteneklerimizi. Şöyle yetenekleri sıralayalım. Geri dön varmış. Bekleyince de bu arada yaşam puanımız artıyor.
Aa, geri döndüm. <laughs> Durduk yere geri döndüm. Dinlenme bonusu ücretlendirir demiş. Ha, dinlendiğimiz için mi oldu bu? Evet canlar, şimdi dükkanlara bakalım neredeymiş dükkanlar. Hemen haritamızı açtık. Savaş alanı tüccarı varmış. Arena yöneticisi varmış burada. Lonca, yemek pişirme, taverna, depo, dönüş, piyango. Ondan sonra kutsama yolu var. Hadi bakalım. Dükkanı burada arayacağız şimdi. Buradaki abilerimizin galiba bizimle alakası yok. Şimdi sevkiyatımız var. Sevkiyata gidelim bakalım. Sevkiyatta neler varmış? Böyle biraz olayları tanıyalım. Evcil hayvan jetonu takas tüccarı var burada. Laria, genel tüccar. Tüccara gidelim hemen. Evet, burada gördüğünüz üzere çeşitli eşyalar satılıyor. Sert et şiş şimdi ne yapıyormuş? Tokluğu arttırıyormuş, enerjiyi arttırıyormuş. Yiyecek eşyasıymış. Ondan sonra bizim bu bizim dinlenme olayı, he, şuradaki muhabbet galiba. Yani bildiğiniz S P oluyor. Hadi demin mesela bu özel yetenekleri kullanırken sergilediğimiz böyle tabii belli bir yerde dinlenme ihtiyacı duyuyoruz. Onu anlatıyor galiba. Evet. Buradaki hepsi enerjiyle alakalı. Dur bakayım. İleride var. Heh, burada pot. İşte buradan pot alıyoruz. Şöyle potlarımızı alalım. Seri alamıyor muyuz?
Yetersiz kaynak.
Tamam, yetersiz kaynak. Yeterli bu kadar pot. Buradan potlarımızı alıyoruz. Tekrar savaş alanına gitmek istersek şuradan kapıdan geçiyoruz arkadaşlar. Dönüşten dönüşten galiba bir yeri kaydediyoruz. Yani bakın şimdi buraya
Merhaba. Senin için ne yapabilirim?
Igneer geri dönüş rehberi diyor. F tuşuna basıyoruz. Dönüş noktasını buradan kaydediyoruz. Burada depo var. Şurada depo. Burası değil. Ha, pardon pardon burası. Kişisel eşya deposunu kullan. Evet, burası da kişisel depomuz. Yani burada hani yetmeyen bazı eşyalarımızı koyabiliyoruz böyle. Mesela bunları koyalım. Gördüğünüz üzere. Buradaki depo müdürüne bırakıyoruz. Monaka'ymış ismi. Teşekkürler Monaka. Efendim Aryan var burada. Demin bunda görevim vardı benim. Aa, şurada bir görevimiz var. Bakın gördüğünüz üzere. Kafasında ünlem varsa kesin görev vardır. Haydi bakalım gidelim.
Evet, şuradan görevimizi onaylaya basıyoruz ve gördüğünüz üzere böyle görev alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Tabi görevlerimiz var. Günlük var. Günlük görevlerimiz var. Yani bunları yaparsanız daha çok eşya kazanırsınız. Daha çok gelişmenize sebep olur. Gördüğünüz üzere burada da ruh özel odası diye bir muhabbet var. Ondan sonra bir de gördüğünüz Edu'nun nimeti defansımı dört arttırıyormuş bu. Premium Buff servisi de gördüğünüz üzere her gün ilk giriş sonrası iki adet güçlendirme taşı e-posta ile gönderilecekmiş. Oo, çok iyi. Gördüğünüz üzere on ürüne daha yazabilirsiniz ve işlem ücreti yüzde elli azalacakmış. X P kazanımı yüzde yirmi artacakmış. Savaş rozeti kazanımı yüzde yirmi artacakmış. Böyle özellikleri var. Gördüğünüz üzere premium'u. Canlar tekrar dışarıya çıktık. Gördüğünüz üzere şurada enerjimiz var. Burada enerjimiz yazıyormuş bu arada. Çok yiyebilirim demiş. F dörde basalım. Biraz daha yiyelim. Gördüğünüz üzere dört yüz doksan iki oldu şu an enerjimiz. Bayağı arttı. Ondan sonra bir de bunu söylemeyi unuttum size. Gördüğünüz üzere burada bir gün, iki gün, yani kaç gün girerseniz oyunu kaç gün oynuyorsunuz. Mesela üçüncü günü buradaki eşyayı alıyorsunuz. Böyle etkinlikleri de varmış. Bayağı güzel. Efendim şimdi diğer yeteneklerimizi deneyeceğiz. Mesela dörtteki yeteneği bir deneyelim. Onu çok merak ettim doğrusu. Şu kara kurtu bir indirelim. Bu da böyle bir yetenekmiş. altıya basalım. Yine değişik bir yeteneğimizi gördünüz. Ondan sonra bunları zaten biliyoruz. Canım çok azaldı. Potumu, potumu hemen hemen pot kullandık. Bayağı canımızı yaktı yalnız. Cingöz zaten öyle duruyor. Hareket halindeyken eşya kullanamıyormuşuz. Biraz kaçtıktan sonra <laughs> biraz daha kaçalım. Karakurt bayağı güçlü çıktı ya.
Yeni bir kazanım açıldı.
Evet, öldük. En azından ölünce ne olduğunu görürüz böylelikle. Yakınlarda dirilelim yani. Yakınlarda dirilebiliyormuşuz veya... Ha bakın burada aa, dinlenme bonusu ücretlendirilir yazıyor yine. Kumandan silah var. Bu yine görev verecek bize.
Korumaktır.
Şöyle görevleri onaylayalım. Yine burada görevimizin ne olduğunu yazıyor bizlere. Evet, yakında gördüğünüz üzere doğduk.
Canlandırma. Karakterin savaşta öldüğünde ekipmanlarının dayanıklılığı azalır.
Evet, şu anda bize canlandırmayı olayını anlatıyor.
Bir ekipmanın dayanıklılığı sıfıra kadar düştüğünde artık o ekipmanı kullanamazsın. Bu yüzden ekipmanlarını sık sık tamir ettirdiğinden emin ol.
Hmm. Ekipmanları sürekli tamir etmeliymişim. Onu da bize uyarıyor. Şöyle gidelim bir. Tekrar haritamıza bir bakalım. Neredeyiz? Gördüğünüz gibi Ignea şehri yukarıda kalmış.
İgniye kurdu. İgniye kurduna bir saldıralım. Of. İyi vurdu. Sağlam vurdu. <laughs> Niye kurdu? Maşallahım var. Kaç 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 kaç. Şimdi bir pot basalım. Şimdi saldır hocam. Tamam. Bundan kaçtık. Bir F üç ile pot daha içelim. Tabi daha büyük potlar da var. Evet, öldürdük. Gördüğünüz üzere Ignia kurdunu. Efendim, benim anlatacaklarım bu kadar. Çok tatlı, çok şirin bir M M O R P G oyunu olmuş. Tam Game'e buradan çok teşekkür ediyorum. Zaten çok güzel bir oyun olacağına benziyor. Şimdilik kapalı beta'da. Dediğim gibi otuz bir Mayıs'ta açık beta'ya geçecek oyun. Detayları oyunkayıt nokta com sitemizden öğrenebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın efendim. Bay bay.